Evet efendim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programının e, bu bölümünde bölgedeki diplomasi trafiğini e, ele alacağız. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ceren Gürseler e, bizimle birlikte. E, efendim günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş buldum.
E, yoğun bir trafik var. Sadece Türkiye-Mısır arasında değil, Birleşik Arap Emirlikleri ile Katar, Arabistan'la Türkiye, yani birçok bölge ülkesi e, son on yılda yıpranan ilişkilerini onarmak için bir temas trafiği içerisinde. E, Türkiye'de Mısır'la e, görüşmelerinin ikinci aşamasını tamamladı.
Evet.
E, nasıl gördünüz? Çıkan sonucu nasıl değerlendirdiniz? Bir açıklama var. Dilerseniz buradan başlayalım.
Evet, ikinci e, tur görüşmeler dün itibariyle bitti. Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya bakıldığında üçüncü ayağın devam edeceği söyleniyor. O da Kahire'de gerçekleşecek, Mısır'ın başkentinde. Şimdi bu görüşmelere dair oldukça hem Türk ve Mısır basınında haberler çıkmıştı ve hani resmi ağızdan yapılan açıklamalarla beraber bu haberleri değerlendirdiğimizde artık tarafların hani somut adıma geçmesi bekleniyordu. Hani bunlar ne olabilir? Tabii ki en başta akla gelen büyükelçilerin karşılıklı olarak atanması. Şu an maslahatkar, maslahatgüzar düzeyinde hani bunu normal seviyeye çıkarmak isteniyordu.
Hı hı.
Fakat şimdilik dediğim gibi gerek basına gerekse bakanlıktan yapılan açıklamaya bakıldığında bu yönde bir adım atılmamıştı. Hani çünkü illa her anlaşmazlık konusunda veya her farklı düşünen konuda bir çözüm sağlanması beklenmeyebilir. Hani büyükelçiler atılabilir deniyordu.
Hı hı.
Onun dışında belli ki yani bu bu adımdan yorumluyorum.
Hı hı.
Belli ki daha hala üzerinde hemfikir olunmadığı konular var ama hani üçüncü görüşmenin de olacak olması, ikinci görüşmenin sonuçlarının değerlendirileceği ve bunun için zaman istenmesi aslında normalleşme sürecinin devamını gösteriyor.
Hı hı.
İşte dediğim gibi tarafların e, somut adımlara e, bu ilişkinin yansımasını istediğini söylemiştim. İşte Türkiye mesela Doğu Akdeniz'de Mısır'da bir anlaşma yapmak isteyebilir deniz yetki alanlarının belirlenmesinde. Mısır'da örneğin ne yapılabilir? Türkiye'nin Libya'daki işte askeri varlığının veya bazı unsurlara verdiği desteğin çekilmesini isteyebilir. <clears throat> Hani bu alanda da gelişmeler görebiliriz ama demek ki ikinci görüşmede tam olarak somut adımlara yansıyacak ilerleme sağlanamadı diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Peki, e, peki efendim, biz şimdi bu büyükelçilerin atanmasına şu an için engel olan durum ne? E, ya da kaç maddede toparlayabilirsiniz iki ülke arasındaki e, asgari düzeyde çözülmesi gereken sorun başlıklarını sayarsanız?
<clears throat> Pardon. Şimdi bu ilk normalleşme adımları basına yansıdığı zaman özellikle Mısır basını Türk kamuoyuyla bir maddeler listesi paylaşmıştı hatırlarsanız.
Hı hı.
sekiz maddeden oluşuyor diye düşünüyorum. Şimdi bu ikinci görüşmeye dair düzenlemelere baktığımızda Türkiye açısından söylersem hani Doğu Akdeniz üzerinde duruluyor. Türkiye çünkü Mısır'la Doğu Akdeniz üzerinde bir anlaşma yapmak istiyor. Zaten Mısır, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bu deniz yetki <clears throat> affedersiniz, deniz yetki alanlarının sınırlandırılması için bir anlaşması var.
Hı hı.
Bu Mısır'ın özellikle Yunanistan'la yaptığı anlaşma değerlendirirken açıkçası şaşırmıştık. Yani Mısır'ın aleyhine bir anlaşma nasıl yaptı bunu diye. Hani Türkiye buradan bir açık kapı bulup benzer anlaşmasının kendisiyle yapılmasını isteyebilir Mısır ile. Çünkü Mısır ile Türkiye arasında yapılacak benzer bir anlaşma Mısır'ın daha lehine olacak.
Hı hı.
Bunu Doğu Akdeniz'i söyleyebilirim. Şimdi Doğu Akdeniz girince tabii işin içine ister istemez Kıbrıs sorunu da giriyor. Fakat o daha büyük bir sorun olduğu için belki Kıbrıs'ı şu an daha düşük seviyede tutabiliyorlar. Ama şunu da belirtmem gerekecek. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle de Mısır ilişkilerine önem veriyor. Türk tarafının Maraş konusunda attığı adımlara sert bir tepki vermişti.
Hı hı.
<clears throat> Özür dilerim. Ee, Irak, Libya hani daha bölgesel olarak e, ifade edilebilir Türkiye açısından.
Hı hı.
Mısır açısından da şunları söyleyebiliriz. E, Abdülfettah Es-Sisi'ye yönelik işte Türk üst düzey makamlardan gelecek eleştirilerini ya durdurması veya dozunun düşürülmesi.
Hı hı.
Hani o sekiz maddeye yönelik unsurları değerlendiriyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin işte dediğim gibi Libya'daki unsurlara desteğini çekmesi ve askeri varlığını çekmesi ve E, kamuoyunda daha çok tabii Müslüman kardeşler olarak ifade ediliyor ama tabii Müslüman kardeşler önemli bir kısmı.
Hı hı.
Türkiye'de bulunan Mısırlı muhaliflerin özellikle yine bu Kahire yönetimine yönelik e, yayınlarının e, ya tonunun düşürülmesi ya da e, kesilmesi.
Hı hı.
Zaten şimdi bu görüşmeler sürecini değerlendirildiğimizde bu bahsettiğim muhalif kanalların tonunun düşmesiyle e, ilk tur görüşmelerin başladığını söyleyebiliriz.
O adam atıldı zaten.
Dolayısıyla evet, dolayısıyla ha, ya, herhalde beş altı nokta saydım diye hatırlıyorum.
Hı hı. Denilebilir. Hı hı. Ee, peki burada şu soru akla geliyor efendim. Ee, Mısır bu süreçte hem Atina ile hem de Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile ilişkiler geliştirdi. Ee, biz de hep bu haberleri takip ettik. Ee, aynı zamanda içinde İsrail'in de olduğu bölge devletleriyle Türkiye'nin olmadığı platformlarda katı, e, bulundu. Öncülük etti hatta Mısır bu platformlara. E, zaman zaman askeri tatbikatlar da yaptı. Şimdi bütün bu ilişkileri e, Türkiye adına bir köşeye atması Mısır'ın e, sizce kolay veya tercih edilebilir bir durum mudur? E, yani bu buradan bakınca ne söylersiniz?
E, tabii kolay bir e, durum e, olduğunu e, zannetmiyorum ama dediğim gibi e, Türkiye'nin bu yönde beklentileri var. Özellikle e, Yunanistan'la ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle yaptığı bu deniz yetki alanları anlaşmasından çekilip Türkiye ile anlaşma yapması konusunda ama kolay değil. Siz de bahsettiniz, EastMed Forum var. E, saydığınız ülkelerin yanında Filistin, Ürdün de dahil. Burada doğalgazın, e, hidrokarbonun işbirliğine dair faaliyetlerde bulunacak. Yine dediğiniz gibi Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle e, savunma ve işbirliği, e, enerji alanında işbirliği geliştiriliyor. E, dolayısıyla hemen Kahire'den e, Türkiye'nin lehine adımlar beklemek biraz zor olacak. Dediğim gibi Kıbrıs konusunda da Türkiye'yi karşısına alabiliyor. Maraş açıklamasını hatırlatabilirim. Hani ne olabilir?
Hı hı.
Bu saydığım e, maddelerden bir konu, bazı konularda gelişme yaşanıp hani ilk önce Türkiye ile Mısır arasında bir deniz yetki alanının sınırlandırılmasına yönelik anlaşma yapılması sağlanabilir. Daha sonra ilerleyen gündem, şey, dönemlerde farklı gündem maddeleri e, gündeme gelebilir ama şimdilik e, zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki sizce görüşmeler yavaş mı ilerliyor? Yani temposunu nasıl görüyorsunuz e, bu e, yeniden ısınma görüşmelerini?
Şimdi tabii iki bin üçten alırsak süreci sekiz yıllık bir ara var. Tabii bu arada e, bütün ilişkiler kesildi anlamına gelmiyor. Dışişleri Bakanı Mev- Mevlüt Çavuşoğlu da söylemişti.
Hı hı.
Hani e, istihbarat alanında görüşmeler vardı, ekonomik e, ilişkiler devam ediyordu, ticaret hacmini örnek göstermişti. Hani ilişkiler hani bir noktada kesilmedi. Diplomatik ilişkilerde bir sekteye uğradığını görüyoruz. Hani sekiz yıl açısından düşünürsek <clears throat> Pardon. Dolayısıyla hani e, olağan süreçte ilerlediğini e, söyleyebilirim ama dediğim gibi e, taraflar arasında da e, beklenti yüksek diyebilirim. Hani büyükelçilerin atanması, isteklerin yerine getirilmesi açısından.
Hı hı.
E, Orta Doğu şu an e, çok e, hep kullanılan bir ifade olacak ama hani tırnak içinde kaynıyor veya Orta Doğu'daki gündemler çok çabuk değişebildiği için belki süreç ilerleyen günlerde de e, hızlanabilir.
Hı hı.
Zaten Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ile değişen dengeler de zaten Türkiye ile Mısır'ın yakınlaşmasına sebebiyet vermişti.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bütün bölgenin gündemiyle yorumlamak e, iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Bir on yılın muhasebesi yapılıyor diyebilir miyiz? Sadece e, Mısır, Türkiye anlamında değil, diğer bölge ülkeleri arasındaki temasları da değerlendirdiğiniz zaman yeni bir dönem mi başlıyor? Eğer öyleyse bunun temel dinamiği ne olacak? Arap Baharı'nda bir işte e, Müslüman kardeşler veya karşıtları şeklinde bir bölünme olmuştu. Hatta bu Suriye'deki e, bölünmeye de, yani Suriye'deki muhalif kesimlerin bile bölünmesine sebep olmuştu. E, fakat bu dönemin bitip e, yeni bir dönemin başladığını söylemek böyle çok keskin veya iddialı bir laf mı olur? E, yorumunuz nedir efendim?
Yani hem o dediğim gibi Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı konuştuğumuz zaman böyle bir keskin yorum yapmaktan e, kaçınılıyor. Fakat ama dediğiniz ifadenin göstergeleri alanda mevcut. Yani dolayısıyla o yönde bir okuma yapılabilir. Hani neden bahsediyorum? Arap Baharı olarak e, adlandırılan hareketlenmelerin neticesinde iktidar değişikliği, işte bunların başarılı veya başarılı olup değerlendirilip yönetimden düşmesi veya devam etmesi olarak değerlendirdiğimiz süreç sonucunda çok önemli örnekler var. Bir tanesi Tunus.
Hı hı.
Neden Tunus? Hani Mısır'da gördüğümüz bir askeri müdahale olmadığı için Nahda Hareketi'nin sonuçta demokrasiyle yoğrularak, siyasal İslam Hareketi'nin demokrasiyle yoğrularak bir şekilde süreçte ilerlediği için önemli. Fakat e,
Hı hı.
Tunus'ta da son yaşanan gelişmelerde de Cumhurbaşkanı e, biliyorsunuz sürece müdahale etmişti. Anayasasını, anayasanın kendine verdiği yetkiye dayanarak. Şimdi orada bir beklenme var. Bakalım hani Arap Baharı sonucundaki gelişen olaylarda Tunus ne yöne ele alacak? Mısır çok önemli yine bir örnek. Evet, Müslüman kardeşler yönetimden tasfiye edildi. Siyasi ve hukuken de tasfiye ediliyor ama ilerideki gelişmeler ne olacak? Yani Mısır halkı artık hiçbir şekilde Müslüman kardeşlere destek vermiyor mu? Yoksa iyice yer altına mı indiler? Süreç içerisinde bunu göreceğiz. Fas'ta sizin de bildiğiniz üzere bir önemli gelişme.
Hı hı. Seçimler oldu efendim ve sonuçları Sonuçları e, şunu dinleyicilerimize söyleyelim.
Ee, evet.
E, İktidar Partisi yüzün üzerinde milletvekili varken e, on ikiye düştü kazandığı e, temsilci sayısı e, ve e, ismi Adalet Kalkınma Partisi, oradaki e, partinin adı bu. E, bu nasıl bir şey? Peki bir, e, yani toplamda Kuzey Afrika'da yepyeni bir e, siyasal e, yönetici elit mi geliyor? Nasıl bir değerlendirme yapılabilir?
Ya şimdi söylediğiniz rakamlar arasında çok büyük bir fark var. Yani büyük bir başarısızlık olarak ifade edilebilir. Hani seçimi kazanan e, Ulusal Bağımsızlar, e, Milli Bağımsızlar Konseyi'ydi galiba. Tam olarak hatırlayamıyorum. O da aslında hükümet koalisyonun bir parçası.
Ortak. Hı hı.
Evet, e, ortağı. Şimdi bakarsak e, Fas'taki gelişmelere hem bir reform isteği var. Bu sadece halk tarafından gelmiyor. Hem de Kral altıncı Muhammed tarafından getiriliyor. Bir de e, Donald Trump'ın Fas'ın Batı Sahra üzerinde, eski Amerikan Başkanı Trump'ın Fas'ın Batı Sahra üzerindeki egemenliğini tanıması koşuluyla Kral altıncı Fas Kralı altıncı Muhammed İsrail'le e, ilişkileri normalleştirmeye başladı. E, bu işte mecliste görüşüldü. Buradan da bir yara almış olabileceği ifade ediliyor Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Ama genel bölgesel bir yorum yaptığımızda işte Tunus, Mısır e, örneği olduğunda evet e, hani siyasal İslam partilerinin demokratik olarak, Mısır'ı tabii dışına tutuyorum o zaman, demokratik süreç sonunda gücünü kaybettiğini söylemek mümkün. E, işte daha çok reform ajandası e, öne çıkıyor e, şimdiki e, iktidar düzleminde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve hani daha bir e, merkez çizgide yer aldığını söylemek mümkün. Ee, ama hani e, seçimi kazanan partiye, bağımsızlara baktığımızda daha çok kraliyet yanlısı olduğunu da söyleyebiliriz. Hani süreç kurulduğu süreç içerisinde bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda.
Hı hı.
Belki hani kralın e, siyasete daha fazla etkin olma çabasında e, bir yansıması olarak değerlendirilebilir ama Batı Sahra konusunda ben etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, Batı Sahra Fas'ın neredeyse tüm dünya ile ilişkilerinde bir kırmızı çizgisi. İşte Cezayir'le yine diplomatik ilişkileri kestiler mesela bu yüzden.
Hı hı.
Ee, önemli, dediğiniz gibi önemli bir döneme de giriyor olabiliriz. Zaten Joe Biden başkanlığındaki gelişmeleri takip ediyoruz. Afganistan'daki gelişmeler hani sadece o bölgeye değil, ta Afrika'ya kadar etkileyeceğini düşünüyoruz, düşünüyorum.
Hı hı.
Afrikalı liderler mesela artık hani Afrika'nın bir radikal İslam, siyasal İslam merkezi olacağı, cihatçıların merkezi olacağı haline de geleceğine dair ifadelerde bulunmakta.
Evet. Özellikle Sahel bölgesine dikkat çekiliyor. Yani tabii biraz konudan konuya geçmiş gibi oluyoruz ama şimdi e, on yıllık bir dönem ve başarısız olan bir siyasal İslam.
Evet.
Yani sonuç en azından bu. Çok özel nedenler var sizin de bahsettiğiniz gibi ülkeden ülkeye farklılıklar.
Evet, sonuç var tabii. Evet.
E, ama bu e, cihatçılık tırnak içinde söyleyeyim ya da radikal hareketler, e, bunların e, daha yoğunluklu olarak Afrika'da ortaya çıkacağına yönelik e, Batı basınında da e, analiz ya da yorumlar sıklaştı. E, buna ne dersiniz? Yani bu nereden çıktı?
Bu zaten Afrika'da hali hazırda yapılanmalar var. Gerek IŞİD DAEŞ yanlısı, gerek bağlantısı olan, gerek El-Kaide ile bağlantısı olan veya bağımsız yapılanmalar var. <coughs> Pardon. Nijerya örneğinde Boko Haram'ı verebiliriz. İşte Somali örneğinde Eş-Şebab'ı verebiliriz.
Hı hı.
Ee, niye bu yorumlar fazla olmaya başladı? Çünkü şöyle, Irak ve Suriye'deki gelişmelerle birlikte buradaki IŞİD DAEŞ varlığı, varlığı Libya'ya e, geldi. Libya'ya gelince hani buradaki istikrarsızlıktan da e, yararlanınca hani daha fazla e, ne diyelim girebildi, girebildi.
Afrika'ya girebildi galiba oradan. Hı hı.
Zaten istikrarsızlığın yaşandığı bir bölgeden bahsediyoruz. Şimdi işte e, haberleri de takip ettiğimizde Eş-Şebab'dan e, kişilerin Somali'den e, Libya'ya gidip eğitim aldıkları, başka unsurların gidip eğitim aldığı söylenebiliyor. Yani Libya bir merkez üs haline gelmiş e, durumda. Hani buradan da işte Nijerya'ya, Somali'ye veya farklı Mali gibi örneklerde e, saldırıların artması veya yapılanmaların kuvvetlenmesi mevzu bahis.
Hı hı. Hı hı.
Mali'de de işte Fransa'yla beraber gelişmeler var. Hani orada da kuvvetlerin çekilmesi söz konusu.
Bir çekilecek dendi, vazgeçtiler. Biraz karışık bir durum var sanki.
Evet, evet.
Hı hı.
Afganistan örneği herhalde Macron'un e, biraz e, fikrini değiştirmesine sebep oldu. Ama baktığımızda yine orada bir terörle mücadelede destek verecek bir askeri yapılanma e, duracak gibi geliyor. Zaten Macron Afganistan'ı kendi, yani şöyle diyeyim, A B D'nin Afrika, e, Afganistan'dan çekilmesiyle Taliban'ın yönetime gelmesini biraz kendi lehine de yorumlaması, yorumluyor gibi. Hem Irak'taki varlığı üzerinden bunu bahsedebiliriz. Hani son sizin de bildiğiniz bir Bağdat'ta toplantı gerçekleşmişti.
Hı hı.
Hani orada Irak hükümeti ne kadar isterse Fransa orada kalacaktır dendi. İşte benzer bir e, argümanı da e, bu e, Sahel bölgesinde, Kuzey Afrika'daki varlığı için söyleyebilir. Hani kuvvetler çekilirse yerine e, çok kötü bir, e, çok radikal, çok uç bir yönetim gelebilir. Hani dolayısıyla askeri varlık kalabilir e, şeklinde yorumlayabilir. Zaten seçim kampanyasında başlatmış durumda. Hani bu bağlamda da hem Fransa politikasına hem de e, Afrika'daki yönelimine de dair yorum da yapabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. E, peki önümüzdeki yakın dönemde e, Afrika'nın kuzeyinin e, biraz daha fazla dünya gündemine girmesi olası mı? Özellikle e, vekil güçler mücadelesi ya da büyük güçlerin biraz daha fazla e, o bölgeye karışması e, olasılık dahilinde mi? Bu bahsettiğiniz veriler ışığında.
E, tabii yani e, Libya e, orada durmakta. E, Libya'yı içine Libya'yı düşündüğümüz zaman Mısır çok önemli bir aktör olarak durmakta ki Türkiye ile ilişkilerinde e, görmekteyiz. E, hani daha aşağılara da inersek Sudan zaten istikrarsızlıklarla boğuşmakta olan bir ülke. Fransa, pardon, Fas Cezayir ilişkilerine dediğim gibi girdiğimizde bir e, şey yapma söz konusu.
Hı hı.
E, ilişkilerin kesilmesi söz konusu. İki ülke birbirlerinin ayrılıkçı gruplarını destekledikleri için e, ilişkileri dondurdular. İşte dediğim gibi Libya'dan e, Somali, e, Nijer, Mali, Nijerya'ya yönelik bir terör yapılanmaları geçişi olabilir. Evet, e, özellikle Libya merkezli, işte Doğu Afrika'ya da gidebilecek e, gün, olayların gündemde yer alması kuvvetle muhtemel.
Hı hı. Hocam çok teşekkürler. Ee, uzun süredir Afganistan'ı konuşuyorduk.
Ben teşekkür ederim.
Biraz kadrajı e, yeni olasılıkların e, ya da yeni gündemlerin olabileceği Kuzey Afrika'ya çevirdik sayenizde. E, iyi çalışmalar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, size de teşekkürler.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.